Arkadaşlar merhaba. Bu sohbetimizde biraz yine duygusal ilişkilerden bahsedeceğim. Çünkü bakıyorum da gözlemliyorum. Aldığım geri bildirimler, en çok problem yaşadığımız alan ikili ilişkiler. Peki neden ikili ilişkilerde bu kadar yoğun, bu kadar ağır duygusal durumlar yaşıyoruz? İnsanın doğasında var arkadaşlar. Yalnızlık hissi, yalnız kalma korkusu, kaybetme korkusu. Aslında baktığın zaman hepsinin temelinde hayat korkusu. Onun da temelinde ölüm korkusu. Belirsizlik. Şimdi tabii ki gidersek derinlere bu böyle devam edecek, gidecek. Ama bizim algı alanımızda bu ölüm korkusuyla son buluyor. Peki şöyle bir hayatımıza göz atalım. Hayatımızın farklı farklı alanlarında problemler yaşıyoruz. Parasal sorunlar, iş, kariyer, başarı. Bunlar hep hayatımızın belli dönemlerinde önemli önümüze çıkan konular olabiliyor. Fakat hayatımızın %75'ini belki duygusal ilişkilerdeki problemler kaplıyor. Bu sorun belki de insanlığın çok uzun süredir en önemli sorunlarından biri. Filmlere konu oluyor. Hikayelere konu oluyor. Hakkında filmler çevriliyor ve insanların ilgisini çekiyor. Peki, bugüne kadar şöyle bir baktığımızda belki çoğunuz da bunu gözlemlemiştir. İlişkiler çok güzel başlıyor ve ardından gitgide zayıflayıp kırılma noktasına gelip dağılıyor. Bu hem erkek tarafından hem kadın tarafından da olabiliyor. Yani burada ayrım yapmıyoruz. Peki bir erkeği kadına, bir kadını da erkeğe bağlayan özellik ne? Bunu yapan insanların özelliği ne? Arkadaşlar, bir şeyin üstüne ne kadar giderseniz o şey o kadar sizden kaçar. Yani siz bir mıknatıs gibi düşünün kendinizi. Ya itersiniz ya da çekersiniz. Peki bu itme ve çekmeyi nasıl kontrol edebilirim?
Hislerle arkadaşlar. Bir kere eğer bir kişiyi hayatımızda sürekli kaybetmemek adına istiyorsak ve bu istem dışa çok yoğun ilgiyle vuruyorsa karşı taraf bu çekimden uzaklaşmaya başlar. İtersiniz yani. Ben daha önceki videolarımda farklı farklı konularda da bunu dile getirdim. Bir şeyin üstüne çok düşerseniz, sürekli aklınızda tutarsanız onu itersiniz. Evrensel bir yasa bu. Üzerine düşerseniz, hani derler ya, ne kadar üzerine gidersen o kadar kaçar. Sakınan göze çöp batar. Seyredilen tencere kaynamaz. Yani belki onlarca, yüzlerce söylenmiş söz bulursunuz bunlar hakkında. Şimdi biz bir şeyi aşırı istersek şunu anlamak zorundayız. Bilinçaltınız isteme, o hissi anlamıyor. İstem, o istemeyi anlamıyor. Öyle bir şey yok onun lügatında. O sen ne hissediyorsan onu anlıyor. Yani bir şey istiyorsan o sende yoktur olarak anlıyor. Bir şeyin üzerine gidiyorsan onu kaybedeceğinden korktuğunu anlıyor. Üzerine titrersen onun güvende olmadığının bilgisini alıyor. Bu durumda ilişkilerdeki bu çatlağı onarmak adına belki de bugüne kadar hiç düşünmediğiniz, belki de size çok aykırı gelecek bir şey söyleyeceğim. Kendinizi uzaklaştırın. Aklınızdan atın. Tabiri caizse stalklamayı bırakın. Takipleri kesin. Diyeceksiniz ki ama olur mu öyle şey, beni unutacak, hayatımdan gidiyor. Zaten şu an sen tam tersini yaparak bunu yapıyorsun. Zannediyorsun ki bunu yaparak onunla berabersin. Nasıl bir yanılsama? Nasıl bir illüzyon? Burada önemli nokta şu. Biz karşı tarafın odağından uzaklaştığımızda ve ona geri dönüş yapmadığımızda, nefesimizi ensesinde hissetmediğinde onda merak duygusu oluşmaya başlar. Bu da nedir biliyor musunuz? Onun bedenindeki bir hormonu harekete geçirir. Heyecan, arayış, merak.
Bu vazopresin hormonu. Aynı zamanda sadakat hormonu da diyoruz buna. Peki bu kadar önemli bir hormon, hayatımızı etkileyen bir konunun başrol oyuncusu neden bilinmiyor? Çünkü biz insan egosu olarak benim bu söylediğim ikinci özelliğe çok sıcak bakmıyor. İnsani duygu olarak bir şeyin uzaklaşması, aklınızdan çıkması öyle bir program ki bu, o kişinin artık hayatınızda olmadığının inancını oluşturuyor sizde. O kişi artık hayatınızda belki de döndüğümde veya işte bir süre ondan uzaklaşırsam, bir süre kendime özen gösterirsem, kendi hayatıma bakarsam o kişiden soğur muyum korkusu. Kendine olan inancının olmaması. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar birbirine bağlı her şey. Nasıl bir karmaşayla birbirine bağlanmış. Tam anlamıyla yanlış bir program. Onun üstüne düşeceğim, onu arayacağım, o benden kaçarsa ben onu kovalayacağım. Sonra bakıyorsunuz ki evet kaçmış. Ama en azından elimden geleni yaptım diyorsunuz değil mi? Egonuz devrede, kendini haklı çıkaracak ya. Arkadaşlar bu konuda en önemli sorun kendimize güvenmemek. Kendimize güvenmediğimiz zaman bu karşımıza güvenmemek olarak yansır. Karşımıza güvenmemek hayata güvenmemektir. Yani böyle birbiriyle çorap söküğü gibi hayatınızı kısır bir döngüye alır. O zaman uzun lafın kısası. Şöyle bir toparlama yapmak gerekirse. Eğer birini seviyorsanız onu serbest bırakın. Eğer birini hayatınızda istiyorsanız ilginizi 24 saat onun üzerinde tutmaktan vazgeçin. Eğer o kişi size sevgi ve saygı göstermesini istiyorsanız kendinize sevgi ve saygınızı eksik etmeyin. Eğer hayata karşınızdaki kişiye güvenmek istiyorsanız kendinize güvenin. Yani dönüyoruz dolaşıyoruz.
Tüm dünyayı dolaşıyoruz, tüm evreni dolaşıyoruz. Gene gelip kendi içimizde o sakin limanımıza çekiliyoruz. İşte tüm anlattıklarımın özü senin kendine olan bakış açın. Ama sen bunu dışarıda arıyorsun. Sevgiyi, saygıyı dışarıda arıyorsun. Onun için bundan sonra ilişkilerinizde buna dikkat edin arkadaşlar. Bu benim gözlemlediğim, yıllar boyunca gözlemlediğim insanlardaki o ilişki sorunlarındaki o çatlakları sürekli gözlemlediğimden size bunu söylüyorum. Ne kadar iç içe, sıkı fıkı olan ilişkilerin sonu maalesef ayrılık. Çünkü artık belli bir aradan sonra birbirlerine olan inanç, güven, her şey bitmiş oluyor. Çünkü kendinden ödün o kadar çok veriyor ki insanlar, kendine olan sevgisi, saygısı, güveni, her şey bir bir dağılıp gidiyor. Bu da hayatınıza o şekilde yansıyor. Sizlerle böyle bir sohbet etmek istedim. Gözlemlerimi, deneyimlerimi, tecrübelerimi paylaşmak istedim. Eminim ki bu videodan ufacık da olsa böyle bir kulağınızın kenarında kalsın, kulağınızda küpe olsun. Yaptığınız tüm davranışları şöyle bir gözden geçirip gerçekten bu ilişkilerin neden bu şekilde son verdiğini de, neden bu şekilde kırılıp gittiğini de çok daha net göreceksiniz. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.